Uyanış tesadüf değil, seçim. Hazır mısın ruh yolcusu?
Dünya, yaratıcının unuttuğu bir rüyanın yankısıdır. Uyanmak için rüya gördüğünü değil, yankı olduğunu fark etmen gerekir. Işık, uykuda değil, dinleyendedir.
Dinle. Kalbini aç ve dinle. Çünkü bu sözler akla değil, ruha konuşur. Bize öğretilen her şeyin bir yanılsama olduğunu söyledim. Ama bugün daha derine ineceğiz. Bu dünya, bu binalar, bu hırslar, bu bedenler. Onlar sadece bir rüya değil. Onlar, kör bir yaratıcının, Demiurgos'un unuttuğu bir rüyanın yankısıdır. Farkı anlıyor musun? Bir rüya, en azından rüyayı görenle bir bağa sahiptir. Ama bir yankı, yankı, asıl sesin çoktan kaybolduğu zayıf, bozulmuş bir kopyasıdır. Bizler bir hatanın yankısının içinde yaşıyoruz. Bu yüzden burası bu kadar kaotik, bu kadar acı dolu. Asıl sesi kaybettik. Şimdi uyanmak. Sana uyan diyorlar. Ama nasıl? Eğer sadece bir rüyanın içinde olsaydın, gözlerini açman yeterliydi. Ama sen bir yankının içindesin. Uyanmak için rüya gördüğünü değil, yankının kendisi olduğunu fark etmen gerekir. Bu beden, bu kimlik, bu ben dediğin şey, o sahte sesin bir parçası. Bunu idrak ettiğin an, asıl Gnosis, biliş başlar. Zincirlerini görmeye başlarsın. Peki kurtuluş nerede? Bak, o ışık, o asıl kaynaktan kopup bu karanlığa düşen kıvılcım, o senin içinde. Ama uykuda olana yaramaz. Uykuda olan yankıyı gerçek sanır, gürültüye kendini kaptırır. Uyanmış olan olarak diyorum ki, ışık dinleyendedir. Dinleyen kimdir? Dünyanın gürültüsünü, yankının sahteliğini fark edip susandır. Kendi içine dönüp o bozuk yankının altındaki o ince, o sessiz, asıl sesi duymaya çalışandır. Işık, pasifçe bekleyende değil, aktif olarak arayanda, dinleyende parlar. Şimdi sus ve dinle. O yankının ötesindeki fısıltıyı duyuyor musun?